Sen şimdi buna gitmek mi diyorsun? Gitmek öyle kolay bir iş değil güzelim. Gitmek dediğin bir köyü yıkmaktır. Gitmek dediğin bir gölü kurutmaktır. Gittin mi öyle bir gideceksin ki ardında bir damla bile iz bırakmayacaksın. Gittin mi öyle bir gideceksin ki ardında bekleyenin olmayacak. Giderken elvedalara, hoşçakallara yer vermeyeceksin. Sessiz sedasız, uçsuz bucaksız gideceksin. Sanki hiç yaşamamış gibi. Sanki hiç yaşlanmamış gibi. Gitmek öyle kolay bir iş değil güzelim. Marifet ister. Gittin mi öyle bir gideceksin ki ardında açık kapı bırakmadan. Yadalar keşkeler olmayacak cümlelerinde. Geri dönme ihtimalin bile olmayacak. Gittin mi öyle bir gideceksin ki ardında bir fotoğraf kare bile iz kalmayacak. Anılar gibi, umutlar gibi, deli aşık yürekler gibi yanacak o fotoğraflarda. Hiçbir izini silmeden darmadan bırakıp mı gidiyorsun? Git. Bir cümle bile kurmam ben ardından. Sen giderken adımlarını sayarım ben.